Merhaba arkadaşlar, denklem ve eşitsizlikler ünitesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz yüzde problemleri. Yüzde problemleri önemlidir. Dikkatlice dinleyelim. Evet arkadaşlar, yüzde problemleri, yüzde ifadesi paydası 100 olan kesirler için kullanılır ve genellikle bu sembol ile gösterilir. Mesela şu şekilde yazıldığında ben bunu nasıl okuyorum? %20 ya da sayı ile belirtmek istiyorsam 20 bölü 100 ya da okunuşu %20 şeklinde yazabilirim. Şimdi sorularda nasıl karşıma çıkar buna bakalım. Bir x sayısının %a'sı kaçtır denildiğinde yapmanız gereken şey x çarpı %a. Diğer bir kurala gelelim. %a'sı k olan sayının tamamı y ise o zaman y eşittir k çarpı 100 bölü a şeklinde bulabiliriz. Bu iki kuralımız önemlidir. Sorularda karşımıza muhakkak çıkıyor. Devam ediyoruz. 3 tane örneğimiz var. Bu örnekler üzerinden 3 farklı soru tarzını görmüş olalım. Arkadaşlar 36'nın %25'i kaçtır diye bana bir soru sormuş. Bir bütünün istenen kesir değeri bütün ile kesrin çarpılması sonucu bulunur diyebiliriz. Hocam ne kadar uzun konuştun. Hemen şöyle gösteriyorum. 36'nın %25'ini bulabilmek için bunları çarpmam gerekir. 25 ile 100'ü sadeleştirdim 4, 36 ile 4'ü sadeleştirdim 9. Demek ki cevap 9'dur diyebilirim. %15'i 45 olan sayı kaçtır? Şimdi ben bu sayıyı bilmediğim için diyorum ki bu sayı bana x olsun. O zaman x'in %15'i 45'tir diye bir denklem kurarsam yanlış yapmamış olurum. Nasıl çözelim bunu? 100'ü buraya çarpım olarak gönderelim. 4500 olmuş olur. Bunları da sadeleştirdiğimde x dediğim sayıyı 300 şeklinde bulmuş oluyorum. Hemen son örneğimize bakalım. Bir karenin bir kenar uzunluğu %40 arttırılırsa alanın yüzde kaç artacağını bulalım. Arkadaşlar karenin bir kenar uzunluğunu 10 santim alalım. Daha kolay olsun diye. Eğer 10 santim alırsam karenin alanı neydi? A çarpı A, A kare yani 100'dür. 100 santimetre kare diyelim, hatta kafamıza karışmasın. <coughs> %40 artarsa bu kenar 10, %40 arttırmak 14 demektir. O zaman karenin alanı 14 çarpı 14'ten 196 santimetre kare olmuş olur. Peki baktığımda ne kadar artmış yüzdesi? %96 şeklinde söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.